Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Çokça alıyoruz bu soruyu. Soru defteri hazırlamak, yani yanlışlarımızı, boşlarımızı, denemelerde yaptığımız yanlışları şöyle bir deftere toplayalım, onları yapıştıralım ve bu defter üzerinden ilerleyelim diyen arkadaşlar. Acaba bunu zaman kaybı olarak mı görüyorlar? Gerekli mi gereksiz mi? Bunu konuşacağız. Haydi başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, özellikle mükemmeliyetçi tarzda öğrenciler varsa bu çalışmaların onlar için mükemmel olduğunu bir kere en baştan altını çizeyim. Zaman kaybı mı? Bu tamamen aslında gün içerisindeki yoğunluğunuzla doğrudan alakalı. Örnek veriyorum, sabahtan okula gidiyorsanız ve öğleden sonra bir iki gibi, belki en fazla üç gibi evde oluyorsanız, bu süreçten sonra çalışmak için inanılmaz bir zamanınız varsa bir soru defteri hazırlamak, yanlışlarınızı, boşlarınızı, denemelerdeki yanlışlarınızı veya boşlarınızı buraya yapıştırmak ve bunları öğretmenlerinize sormak ve onların üzerine tekrar bir işaretlemeler yapmadan belli bir zaman dilimi sonrasında tekrar bu deftere dönüp bu yanlışlara bakmak mükemmel bir fırsat olabilir. Tabii bununla ilgili olarak da biliyorsunuz herkes L G S'ye aynı şartlarda hazırlanmıyor. İşte örnek veriyorum, sabah okula gidip öğleden sonra dört gibi beş gibi anca eve dönenler var. Akşam üzeri dört beş gibi anca okuldan çıkıp belki dershaneye gidenler var veya direkt eve gelenler var. Bu arkadaşların da bazılarının çalışmaya başlaması dediğimiz bu saat aslında beş altıyı, bazılarının da sekizi dokuzu bulabiliyor. İşte bunun içerisine özel dersler de eklenince bazı günler neredeyse ders çalışacak vaktimiz bile olmuyor. Bu durumda olan arkadaşlar varsa tabii ki bunlar için çok da isabetli olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü zaten nitelikli bir şekilde evde etüt yapmaya ihtiyacımız var. Ancak her ne olursa olsun, temponuz her ne olursa olsun, evde oturduğunuz zaman kırk çarpı üç dediğimiz kırk dakika ders on dakika ara şeklinde üç tane çalışma yapmalısınız ve bunun haricinde de çok özel oturumlar gerçekleştirmelisiniz. L G S öğrencilerinin yüzde sekseni bu oturumları gerçekleştirmiyor. Ne bu oturum? Sevgili arkadaşlar, bu bahsettiğimiz oturum yanlışlarınızı ve boşlarınızı öğrendiğiniz mi öğrenmediniz mi? Buna ayırdığınız vakti aslında bize söyler. Şimdi bunu bazı arkadaşlarımız soru defterine yapıştırarak yapıyor. Bunu bazı arkadaşlarımız alıp defterini, kitabını hocasına götürerek yapıyor. Bazı arkadaşlarımız bunu bir not defterine, ben bu hafta bu dersten, bu kaynaktan, bu sayfalardan bu soruları yapamadım, bunu hocaya sor diye kendine notlar alarak ve bunu günü geldiğinde hocalarına soru bankalarına götürerek yapıyor. Dolayısıyla bunun çok farklı tarzı var. Biraz önce bahsettiğim kriterlerin hangisindeyseniz duruma göre hareket edebilirsiniz. Böylece bu sorunun cevabını da vermiş olalım. Evet, sormak istediğiniz sorular varsa bunlar da bir sonraki videonun konusu olabilir. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Hoşça kalın.